Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hardcore modda hayatta kalmaya çalışıyoruz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi bu hardcore hayatta kalmamız lazım. Kalamazsak ölürüz. Kazalım şuradan ağaç ilk önce. Buraya büyük bir yer. Burada 100 gün geçirmek istiyorum. Buradan böyle kıralım. Buradan da böyle yapalım. Ah, şöyle, şöyle, şöyle. Böyle olmuyor. Buradan buraya. Buradan şeker kamışı alalım. Tamam. Şimdi bize çalışma masamızı koyalım. Şöyle, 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 şöyle. Bir tane kazma. Bir tane de balta yapacağım. Tamam. Bir de şuradan şöyle kılıç yapacağız. Kılıcımız da hazırdır. Hazır bulunmakta kılıcımız da. Kılıcımızı şöyle koyalım. Tamam. Gidelim bakalım şimdi inek öldüreceğiz. Gelin lan, açlığımızı lazım. Acıkacağımız için arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Gel lan buraya. Uy, bir şey çıktı. Tamam, aldık. Birazcık yemek sorunumuzu çözdükten sonra uy madem. Şimdi şuradan birazcık demir kazacağız. Onun için birazcık taş toplamamız lazım. Kazmamız kırılana kadar. <clears throat> Demir kazacağız. Demirleri pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişim. Tavukları pişirmişem. Tamamdır ya. Buraya yeni bir kazma yapacağım.
Bu demirler bize lazım olacak. Tamamdır. Bize şunlar lazım olacak. Aldık. Şimdi demirlerimizi buradan hem taş toplayalım hem demir alalım. Demirlerimizi alalım. Alalım alalım. Demirleri pişirmişem. Hacı dışarıya göndermişem. Demir. Heh, tamam, temizledim. Çıkalım bakalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Çıkalım dışarı çıkalım. Bakalım neler vardı. Varmış. İnek. Kardeş gel bakalım. Derileri falan lazım olacak bunun. Kitaplık yapacağımız için gel bakalım. Falan yapacağımız için. Bunların derisiyle kitaplık yapacağız. Ondan kitaplıkları şey kitaplıklarla bir şeyler falan yapacağız. Ona kitaplıkla derisi de lazım. İnekler gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Tamam, kestik. Birazcık ileri doğru gidelim. Koyun bulursak lazım. Koyun da hiçbir yerde yok ya. Çok az çıkıyor koyun. Tamam, karnımız acıktı, şurada bir yemek yiyelim şöyle. Yemek yiyelim. Yemek yedik. Peki. Çok güzel çiğ. Çiğ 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 çiğ. Çiğ yiyor, yapacak bir şey yok. Biz de karşıya geçelim. Belki tapınak falan buluruz. Tapınak bulursak iyi yapar. Tapınak hadi, tapınak yok mu? Bir tane tapınak lazım. İçinden elmas falan da çıkması lazım. Elmaslar, zümrütler, elmaslar, zümrütler, ölmeyeceğiz. Ölürsek çok kötü olur. Bir daha canlanamayız. Şöyle.
Hardcore moddayız, çok sıkıntı. Tıt tıt tıt. Yes! Tapınak bulduk. Yes be, şansa bakın. Şansa bakın, tapınak bulduk. Tapınağı şeyleri. Oha lan, eskiden şey blok yok muydu? Dur lan, birazcık blok kazalım şuradan. Şuradan birazcık blok kazalım. Yoksa lazım olacak bize bu bloklar. Bloklar lazım olacak bize. Yes be, şansımız çok iyi. Şuradaki yünleri de alıp yatak yapabiliriz. Mantıklıca. Bunlarla yatak yapabiliriz. Çok mantıklı. Bunların hepsini alalım. Şöyle de. Şöyle şununla hızlı kırılıyor mu? Yes, yes be, şansımız çok iyi gitti. Şuradan şöyle alalım. Eskiden yün müymüş burası? Çok değişik. Eskiden yünmüş. Tamam, bir yerden kıralım. Buradan kıralım. Buradan şöyle kıra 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 kıra. Ya şansımız şu güzel dedik. Çürük et çıktı içinden ya. Altın güzel. Hepsini al ya, gerek. Kemikler gerekli. Çünkü köpek falan evcilleştirdiğimizde lazım olabilir. Bir tane demir. 15 tane şey. Zümrüt. Zümrütümüz de var. Kemiğimiz de var. Tamam. Tamam, bunların hepsini aşağıdan TNT'lerimizi alalım. Şuradan TNT'lerimizi alalım. Bu TNT'ler gerekli mi? Şimdi şuradan şunları alıp çıkalım şuradan. Çıkalım, yeni bir tane daha buluruz. Yeni bir tane daha buluruz belki şansımıza. Hadi bakalım, gidelim şuradan, çıkalım çıkalım çıkalım. Tık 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 tık.
Dı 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 dı. Yeter zaten. Günler yeter. Şuradan çıkalım zaten. Bozduk her yerine. Top şey lazım olduğu için. Aa, bunlar ne? Aa, eskiden terakotalar yokmuş. Yün koymuşlar onun yerine. Bakalım neler var. Şimdi biz ne yapacaktık? Ne yapacaktık biz ya? Ha, yatak yapacaktık. Yün 12 tane yatak yapabiliriz bununla. Koyalım şöyle. İnşallah olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Hadi. Tamam. Tamam olur. Yes! Oldu be. Şimdi ev. Hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hızlı. Tepemizi kapat. Tamam tamam. Çok canavar oldu. Yatalım bakalım. İyi geceler. Ah, ölüyordum ya. Bakalım sabah olmuş mu? Sabah olmuş. Hadi çıkalım buradan. Bugünlük küçük bir kütüphanede geçirdik. Arkadaşlar, o zaman videonun sonuna gelelim. Devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.